Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Önceki gün yazımı İran'la bitirmiştim. Dün orada yaşananları gördünüz. İran rejiminin kalbine kadar gidildi. Terör kendini gösterdi. Yine mesaj terör üzerinden verildi. Her defasında söylediğim gibi bu artarak devam edecek. Yazacak o kadar çok şey var ki bazen hangi parantezi önce açmam gerektiğine şaşırıyorum. Muazzam bir mücadele var. Taraflar belli aslında. Sadece önde kapışma yaşandığı için nispeten küçük güçleri görüyoruz. Ama geri çekilip bakınca Amerika için rakibin Katar olamayacağı çok açık. Demek ki işin içinde iş var. Açalım bakalım. Son günlerdeki sık sık tekrarladığım gibi Katar operasyonu Pentagon'un işi. Kimine göre beş, kimine göre on yıldır Pentagon buna hazırlanıyordu. Bilemem ama hazırlandığı ortada. Pentagon çalışmasını Katar'a vurulacak darbeden sonra etkilenecek ülkeler üzerinde yoğunlaştırdı. Çalışmanın özü buydu ve etkinin büyük olduğunu gördükleri an operasyon hız kazandı ve start verildi. Katar son dönemde Brezilya, Arjantin, İngiltere, Fransa, Türkiye, Portekiz, İspanya, Almanya, Hollanda, İsveç, Ukrayna, Yunanistan, İran, Tunus, Fas, Kenya, Sudan, Lübnan, Çin, Tacikistan, Pakistan, Malezya, Endonezya, Hindistan ve Sri Lanka'da resmi kayıtlara göre beş yüz milyar dolar ama gizli fonlarla birlikte bir nokta yedi trilyon dolarlık bir yatırım yaptı. Büyük para yani. Pentagon buralara olan akışı kesmek ve paranın gittiği yerdeki merkezleri sarsmak istedi. Ayrıca Körfez'den buralara gidecek olanı da bir hamleyle bitirdi. Çok fazla konuşulmuyor ama Amerika açık açık Katar üzerinden ilgili ülkeleri uyardı. Katar'la ilişkisi olanları önce diplomatik yaptırım, ardından ambargo ve son olarak da terör destekçisi ülke konumuna sokacaklarını açık açık ilan etti. Saklanan, gizlenen bir şey yok aslında. Trump, Pentagon'un isteğiyle geldi. İlk gezisini de İsrail, Suudi Arabistan, Vatikan ve Brüksel'e yaptı. Suudi Arabistan'la yaptığı temas çok önemliydi. Şimdi daha iyi anlaşılıyor. Peki orada neler yaşandı? Çok şey bilinmiyor. Trump gezisinde bölge ülkelerine şunu söyledi. Katar bizimle çalışmak istemiyor. Dünyada hiçbir güç Amerika'yı görmezden gelemez. Gelirlerse nelerle karşılaşacağını Katar üzerinden göreceksiniz. Trump'ın gezisini amacı da buydu zaten. Orta Doğu'da gücünü göstermek. Hatta daha da ileri gidenler var. Trump, Yemame Sarayı'ndaki görüşmede Kral Selman'ı tehdit etti diyenler var. Katar olayına baktığımız zaman Suudların çok öne çıktığı bir gerçek.
Arap Ligi'ni onlar taşıyor. Hatta dahası var. Trump, Kral Selman'ın bu operasyondan geri adım atabileceği endişesi taşıdığı için Katar operasyonundan sonra Selman'ı telefonla aradı. Beyaz Saray'ın istediği gibi davranmaya devam etmesini söyledi. Kral Abdülaziz devlet nişanını geri vermek istemediğini belirten Trump, bu durumda yaşanabilecekleri Selman'a söyledi. Bunlar önemli yerlerde konuşulan dedikodular. Pentagon Katar operasyonuyla yirmi dört ülkeyi kendine yaklaştırırken bu sayede üç kıtada da etkin olacağını dünyaya ilan etti. Pentagon, Avrupa, Asya ve Afrika'da Katar üzerinden operasyon yapabilecek güce erişmek üzere. Bu az şey değil. Tabii bir de karşıda olanlar vardı. Yaklaşık yirmi kadar ülke resmen Pentagon'un karşısına dikildi. Katar konusunda Amerika'nın karşısında olduğunu ilan etti. Aslında bu beklenmeyen bir durumdu. Pentagon kısa bir süre içinde Katar'ın terör örgütleriyle ilişkisinin farklı bir boyutunu medyaya servis edecek. Bu bloğu kırmak için adım atacak. Terörü kuran, yaşatan ve kullanan güç Katar'ı terörle yan yana getirecek. Gidişat bu. Şaka gibi değil mi? Bu planlama yapıldı ve dünya medyası yine tehditle bu yayınları yapmak zorunda kalacak. Dünyada birçok kanal terör desteğini ekranlara taşıyacak. Yayın akışı böyle planlanırken El Cezire'nin yayın politikasının bile Pentagon tarafından belirlenmesine karar verildi. Eğer El Cezire bunu kabul etmezse yıl sonunda böyle bir medya kalmayacak. Tarih olacak. Bu da saldırının bir parçası. Amerika'nın karşısında yer alan ülkelerin kendi arkalarında yürüttükleri bir diplomasi de var. Ancak o diplomasiyi yönetenlerin bazıları Pentagon'a bağlı. O ülkelerden bazıları bunun farkında değil. Askeri kanatta yer alan birimlerin Pentagon'la ilişkisinin olmaması mümkün değil. Özellikle son iki yılda Pentagon bu konuda çok önemli adımlar attı. Amerika davetlerine katılmayan bazı genelkurmay başkanları görevden alındı. Amerikan askeri terör yayınlarından sonra teröre destek vermekle suçladığı Katar'a müdahaleyi bile tartışıyor. İçeriden yıkmak için darbe de senaryolar arasında. İşler iyice karışacak, bu net. Katar'ın bir de bizim pek bilmediğimiz bir yöntemi var. Amerika bununla da uğraşıyor. Bunu bertaraf etmek istiyor. Trump, İsrail ve Suudi Arabistan durağından sonra nereye gitti? Vatikan'a. Papa ile görüştü. Yani Katolik dünyasını yanına almak istediğini söyledi. Burada da işin içinde Katar vardı. Dünyanın en önemli moda markalarından Valentino'nun tamamı, Versace'nin ise en önemli iki ortağından biri Katar. İtalya'daki birçok banka hisseleri de Katar'ın. Aynı şekilde Brezilya, İspanya ve Portekiz'de de finans kurumlarında Katar imzasını görüyoruz. Portekiz'in on büyük şirketinin dördü de Katar'ın oldu. Brezilya'da da durum farklı değil. Ülkenin en önemli şirketleri Katar'la yan yana. Doğal olarak Katolik dünyası da Katar'ın yok oluşunu istemez. Ama Amerika istiyor. Pentagon bu savaşı Katar'la değil, İngiltere ile, Çin'le, Rothschild'lerle yapıyor. Mücadele bu. Bakın, İpek Yolu altmış beş ülkeden geçecek. Çoğunda olay var.
Bir anda olaylar peş peşe gelmeye başladı. Londra'daki saldırılar, Manchester'daki patlama, Kabil'deki vahşet, bombalı ve zehirli mektuplar hepsi İpek Yolu'nun içinde yer alan önemli aktörlere yönelikti. Hepsinin ortak paydası İpek Yolu'nun taşıyıcılarından olmasıydı. İtalya zaten deniz ve kara İpek Yolu'nun son durağı. Katar'ın da Amerika'nın da buraya ilgi göstermemesi mümkün değil. Kavga herkesi içine çekecek kadar büyük. Türkiye'de Amerika'nın karşısında, Katar'ın yanında. Bunda en çok Amerika'nın Ankara'ya yaptığı yanlışların payı var. Eğer Türkiye bu çizgiyi korursa ki koruyacak, Amerika'nın işi zor. Herkesi, her devleti bombayla, terörle yola getiremezsin. Bunun akılla açıklanacak tarafı yok. Düşmanlıklar giderek artacak, taşlar yerine oturuncaya kadar. Mücadele uzun ve zorlu olacak. Not, Amerika şu an için en azından Arap Ligi'nin karşı tarafa geçmesini önlemiş durumda. Suudların üzerinden bunu yaptılar. Bu da siyaseten hiç ama hiç az şey değil. Katar üzerinden büyük oyun kurdular. Diğer zengin Arap ülkeleri de Katar gibi davranırsa ne olurdu? Önceki akşam ilk kez bir Suudi Arabistan vatandaşı ülkesinden İsrail televizyonuna bağlanarak canlı yayın konuğu oldu. Orta Doğu Araştırmaları Merkezi Müdürü Abdülhamit Hakim, Cidde'den Skype aracılığıyla İsrail televizyonu ikinci kanalına konuştu ve Katar kriziyle ilgili açıklamalarda bulundu. Krizin sebebi konusunda söyledikleri gayet açıktı. Katar'la diplomatik ilişkilerini kesen ülkelerin bölgede yeni bir politika benimsediklerini ve bu yeni politikada teröre yer olmadığını söyledi. Barış, sevgi, birlikte yaşama, nefreti ve şiddeti reddetme üzerine kurulu yeni bir Orta Doğu'nun vakti geldi dedi. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın Riyad zirvesinden sonra Orta Doğu'da barış yönünde kesin karar aldığını ve bu üç ülkenin politikalarında teröre ve dini siyasi çıkarları için istismar eden Hamas ve İslami Cihat gibi cemaatlere yer olmayacağını öne sürdü. Hakimin dile getirdiği Orta Doğu'da barış, Körfez ülkelerinin İsrail'le diplomatik ilişkiler kurması. Bunun sağlanabilmesi için de çözüm adı altında Filistin davasının tasfiyesi, direniş örgütlerinin etkisizleştirilmesi ve İslami grupların seslerinin kısılması gerekiyor. Her krizde olduğu gibi bu krizde de ortada asıl asları olmayan bir takım bilgiler ve yorumlar dolaşıyor. Örneğin krizin sebebi olarak Katar'ın İran'la ticari ilişkilerini geliştirmesini gösterenler var. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Körfez ülkeleri ve İran arasındaki ticaret hacminin yüzde seksenini Birleşik Arap Emirlikleri İran arasındaki ticaret oluşturuyor. Birleşik Arap Emirlikleri İran ticaret hacmi yirmi milyar doların üzerinde. sekiz bini Dubai'de olmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri'nde kayıtlı on bini aşkın İran şirketi var. Yaklaşık beş yüz bin İranlı Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyor. Doha ile diplomatik ilişkilerini kesmekte tereddüt etmeyen Abu Dhabi, Riyad Tahran'la diplomatik ilişkilerini kestiğinde ona uyup Tahran'la diplomatik ilişkilerini kesmedi. İran'a uygulanan ambargo kaldırıldığında Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed ilişkileri geliştirmek için soluğu Tahran'da aldı. Boşluktaki soruya gelecek olursak, Amerika mı Körfez ülkelerini yoksa Körfez ülkeleri mi Amerika'yı Katar'a karşı kışkırtıyor?
Bana göre ikincisi. Washington Katar'a baskı yapılmasına yeşil ışık yakmış olabilir. Bu gerçeği değiştirmez. Yaşananlar tamamen bir Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri operasyonu. Daha doğrusu krizin arkasında iki isim var. Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed ve Suudi Arabistan ikinci Veliaht Prensi Muhammed bin Selman. Bahreyn tamamen Riyad'ın güdümünde bir ülke. Mısır ise Katar'ın darbe karşıtı tavrı nedeniyle böyle bir adıma zaten istekli. Yemen ve Libya'da Katar'la ilişkilerini kesti deniyor. Uzun süredir Riyad'da ikamet eden Yemen Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan'ın sözünden çıkamaz. Libya dedikleri ise milis grubu lideri General Halife Hafter. Maldivler ve Mauritius'un Katar'la diplomatik ilişkilerini kesmeleri ise tam anlamıyla komedi. Okyanustaki minicik ada ülkelerinin bu kararlarını Suudi Arabistan'ın veya Birleşik Arap Emirlikleri'nin arzusuyla belirli bir bedel karşılığında aldıklarını tahmin etmek zor değil.